Eslem, siz nereye geldiniz?
Hayır.
Tarlaya mı geldiniz? Gezmeye. Değil mi? Burası Eslem'in tarlası. Eslem'in dedesi geliyor. Ağaçları suluyor.
Benim de.
Burası çok rüzgarlı değil mi Eslem?
Evet.
Rüzgar güzel mi? Beğendin mi rüzgarı?
Ay.
Çok esiyor burası. Bak bak. Nasıl hava?
Çok
Sıcak mı serin mi? Esiyor. Çok rüzgar var. Eymen'in saçları dalgalanıyor.
Bizim
Eslem'in de dalgalanıyor. Baksana.
mahalle sıcak.
Bizim mahalle sıcak. Burası çok serinmiş. Çok esiyor burada rüzgar çok. Bakın ağaçlar nasıl sallanıyor. Değil mi Eslem? Ağaçlar çok sallanıyor.
Arkadaşlar top sektirme videosu gelmesi için like atmayı unutmayın.
Top sektirme videosu gelmesi için like atmayı unutmayın diyor Eymen. Eymen Buğra top sektirmek istiyor arkadaşlar. Sektirmesini istiyorsanız bol bol like atın. Değil mi Eslem? Bay bay yapalım mı?
Baba.
Bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.